De yani on üç yirmi iki Temmuz arası doğan sevgili üçüncü dekanat Yengeç Burcu arkadaşlarımıza ve aynı zamanda yükseleni yirmi ila otuz derece Yengeç Burcu'nda olan arkadaşlar için bir on beş Nisan astroloji gündemini paylaşıyor olacağım. Şimdi kafa karışıklığınız var ee, ama ay geneli güzel. Onu söyleyeyim size. Ay geneli güzel. Harekete geçtiğiniz noktalar var ama belli bir döneminde bir kafa karışıklığı söz konusu. Ee, özellikle on altı Nisan'a kadar bir Merkür karesi alıyorsunuz. Merkür zaten biraz e, şeyde Koç burcunda retro pozisyonda olacak. Bir de hem retro hem de size kare açı yapıyor olacak. Burada işler çok yavaş ilerliyormuş gibi olabilir bir. İkincisi çok içe döndürebilir sizi. Fazla düşünebilirsiniz. Konular üzerine çok fazla yoğunlaşabilirsiniz. Ee, diğer bir etkisi de e, geçmişten gelen insanlarla karşılaşabiliriz ama iyi hikayeler yaşamayabiliriz. Ee, bunu da söyleyeyim. Çünkü orada bir kare açı var. Demek ki buradan olumlu bir sonuç çıkmayacak gibi gösteriyor olabilir. Ee, onun haricinde e, kafa karışıklığı, kargaşa, böyle sanki beyninizde çok büyük bir baskı varmış gibi konuşurken zorlanabilirsiniz. İletişim kurmakta e, yani problemler yaşayabilirsiniz. E, kendinizi ifade edemeyebilirsiniz yahut anlamakta zorluk yaşayabilirsiniz. Algılarla ve anlamayla ilgili bozukluklar yaşa-, yaşanılabilir. Bu özellikle eğitim süreçleri yaşayan Yengeç Burcu arkadaşlarım için zorlu bir eğitim sürecinin e, göstergesi olabilir. E, işi iletişimle alakalı olan sevgili Yengeç Burcu arkadaşlarım için ise e, biraz daha zorlandıkları, iletişim kurmakta, kendilerini ifade etmekte ve karşı tarafı anlayabilmekte zorlandıkları bir dönem ola, dönemde olabilir. Ee, Venüs e, bu etki bıraktıktan sonra şöyle bir şeyimiz var. beş Nisan'a kadar bir Venüs etkimiz var. Çok güzel. beş Nisan'a kadar bu o kafa karışıklığı döneminde yine de Venüs'ün etkisini kullanabilirsiniz. Bu kendinizi daha iyi hissetmenizi sağlayacak. İletişim kurma sorunlarınızı diyelim, iletişim e, şu anda benim yaşadığım gibi iletişimle ilgili problemlerinizi çözebilir, rahatlatabilir, insanlara daha uyumlu hale gelebilirsiniz, daha insanlarla empati kurabilir hale gelebilirsiniz ve ilişkilerdeki pürüzleri de çözebiliyor olabilirsiniz bu dönem zarfında. beş Nisan'a kadar sürecek bu etki. Ondan sonra da Merkür karesi zaten hala hazırda devam ediyor olacak arkadaşlar.
Ee, bir önemli etkiniz aslında size bir Neptün üçgeni var. Bu çok güzel bir etki. iki bin yirmi birden başlıyor iki bin yirmi beşe kadar hayatınızda sürekli. Ee, bu sizi olumlu yapıyor, çok pozitif yap-, yapıyor. Onun haricinde sezgilerinizi yükseltiyor, yaratıcılığınızı yükseltiyor. Ee, aşkı çok ön plana çıkarıyorsunuz. Aşk sizin için çok önemli. Sevgi çok önemli. Sevdiğiniz insanlarla vakit geçirmek çok önemli. Merhamet yönünüzü ön plana çıkartıyor. Şefkatinizi ön plana çıkartıyor. Siz daha şefkatli, merhametli, daha böyle insanları yargılamadığınız bir hale sokuyor. Yargılamıyorsunuz insanları, yani olduğu gibi kabul ediyorsunuz gerçekten hatalarıyla, doğrularıyla. Ee, öyle bir etki veriyor. Şimdi Venüs üçgen açıda ya, bir ile dört Nisan arasında Venüs'le Neptün'ün bir kavuşumu olacak. Onu da belirteyim. Bu da aşk için mükemmel bir açı arkadaşlar. Yani bunda insan kesinlikle çok güzel bir aşk yaşayabilir. Sevgi duyguları ön plana çıkabilir. Fedakarlık, sadakat yönünüz ön plana çıkabilir. E, bu tüm insanlığa karşı hissedeceğiniz bir duygu haline de dönüşebilir. Herkese karşı çok büyük bir sevgi e, hissedebilirsiniz. Affedebilirsiniz birilerine. Bir şeyleri affedebilirsiniz. E, sonuçta Merkür Retrosu da var. Gelenler gidenler de olacaktır haliyle. Ama böyle çok bağışlayıcı bir e, durumunuz var ve gerçekten de çok sempatik bir enerji var orada. E, kafa karışıklığımız devam ederken evet, sesinizi duyar gibi oluyorum. Doğru. Yani Merkür karesi devam ederken evet, yani on altı Nisan'a kadar Merkür karesi var. Kafa karışıklığımız var. Ee, sonrasında şöyle bir etkileşim e, başlıyor. sekiz ile yirmi Nisan arasında, tabii bu on beş Nisan'a kadar bakıyoruz biz. Diyelim ki sekiz on beş Nisan arasında Güneş karesiyle karşı karşıya kalıyorsunuz. Şimdi bu da sizin biraz özgüveninizi düşüren bir etki. E, çaresizlik demeyelim de hiç öyle bir şey değil. Ama sanki böyle geri plana çekileceksiniz gibi. Bu öyle. Görünür olmayı çok istemeyeceksiniz, tercih etmeyeceksiniz. E, zaten enerjinizi burada çok doğru yönetemeyebilirsiniz. Mesela düşünün ki sekiz Nisan'da da bir güneş tutulması olacak ve size kare açı yapacak. Bu arada güneş tutulmasıyla alakalı videomu izlemek istiyorsanız aşağıdaki katıl butonundan bize katılabilirsiniz arkadaşlar. Oradan takip edebilirsiniz nasıl bir güneş tutulması olacak gibilerinde. Ee, burada böyle bir şey var. Yani güneş tutulmasına da karesiniz siz. O yüzden bir şeyler zor ilerliyor diyebilirim. Ama e, umutlu musunuz? Umutlusunuz. Harekete geçiyor musunuz? Geçiyorsunuz. on ile on üç Nisan arasında da Güneş'le Merkür'ün bir kavuşumu olacak. Şimdi Güneş Merkür'le kavuşuyor ve size kare açı yapıyor tüm bunlar.
Aslında çok fazla düşüneceksiniz ama hani derler ya, ipliğin ucunu bulamadım. Gerçekten de öyle bir durum verebilir. Bazı işleri zorlaştıracaktır haliyle. Sağlık konusunda zorluklar yaşayabilirsiniz. O alanda mücadele etmeniz gerekebilir. Sağlığınıza çok dikkat etmelisiniz bu dönemde. Mesela sağlıkla ilgili e, konular gerçekten olabiliyor yani. Güneş karelerinde de olabiliyor, Merkür karelerinde de olabiliyor. Bunlara dikkat etmekte fayda var. Evet, benim anlatacaklarım bunlar arkadaşlar. Ee, bir de duyurum var. Ee, biz indirim yaptık. Tüm burçlara özel bir indirim yaptık. Ee, siz de bu indirimden faydalanmak istiyorsanız aşağıdaki WhatsApp numarasından bize ulaşabilir ve gerçekten doğum haritanız üzerinden çok daha detaylı bir dönem yorumu alabilirsiniz. Ee, onun haricinde doğum haritası analizi hizmetinden faydalanabilir, kendinizi tanıyabilirsiniz ya da tarot e, hizmetimizden faydalanabilirsiniz. Enerji akışını görebilirsiniz. Böyle e, bir de videoyu beğendiysek beğen butonuna tıklamayı unutmuyoruz. Abone ol kısmından da kanalımıza abone olursanız videolardan çok hızlı bir şekilde haberdar olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.